Ya sikeceğim ya.
Önünde. Oy.
Sen al.
Ya.
He?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman.
Dikkat et lan sen.
Tek tabanca.
Oy. Haydarinda rehindanay.
Kalan son oyuncu.
Senin canı az.
Ananı sikim, bu piç burada mıymış? Kim verdi lan bu?
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Bu adamlar nasıl ölmüyor ya?
Bu şurada kalsın da bir operatör yapalım ya. Lan kanka niye alıyorsun iyonumu? Sal onu. Ben iyon oynayacağım. Kanka sal onu. Ananızı sikim.
Hangi orospu aldı onu?
İş kafada bitiyor.
Bir düşman.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Ya oğlum erken olsun işte.
Ah!